Rüyada ölmüş babadan mektup gelmesi atılacak adımlar ve ortaya konulacak projeler sayesinde çok büyük kazanç elde edileceğine, çok hayırlı ve güzel günler göreceğine, tazeleneceğine ve şifa bulacağına, hasret kaldıklarına kavuşacağına, eline geçen bütün fırsatların büyük bir kazanç sağlayacağına, kısa vadede olmasa bile uzun vadede büyük maddi kazanç sağlayacağına işaret ettiği söylenir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş babadan mektup gelmesi çok iyi bir kazanca sahip olduğuna ve bu sayede maddi olarak çok fazla sıkıntı yaşamayacağına, hanesindeki bolluğun sürekli olacağına, sorunların tamamen çözüme kavuşacağına ve rahata erileceğine, atılacak adımlar ve ortaya konulacak projeler sayesinde çok büyük kazanç elde edileceğine, zorlukların giderileceğine, alacağı övgüye, takdir görecek pek çok iş yapacağına işaret ettiği söylenir. Rüya tabiri üstadına göre, büyük bir başarıya ulaşılacağına, hayatı içinde süren belirsiz durumların yavaş yavaş düzeleceğine, atılacak adımlar sayesinde iş konusunda ferahlığa çıkılacağına, çok hayırlı ve güzel günler göreceğine, çok mutlu ve huzurlu bir aile hayatına sahip olunacağına, çok daha rahat bir hayata kavuşup daha güzel ve sağlıklı bir eve çıkacağına delalet etmektedir. Rüyada ölmüş babadan mektup gelmesi kıskanılan ve her işi rast giden biri olacağına, hayatında kolaylıkların meydana geleceğine, iyiliğin ve hayrın kendisini her daim bulacağına, alınacak destekler sayesinde sorunların çözüleceğine ve ele geçen fırsatların en iyi şekilde kullanılacağına, çok daha mutlu olunacağına, sorunların kısa zaman içinde biteceğine, tazeleneceğine ve şifa bulacağına, elini attığı her işin güzel sonuçlanacağına rivayet eder. Rüya tabiri kitabına göre başarılarının hiç kesilmeyeceğine, hasret kaldıklarına kavuşacağına, elini attığı her işten hayırlısıyla ve alnının akıyla çıkacağına, çalışan bir kimse için iş yerinde terfi edeceğine, çevresindeki kişilere de iş veya para anlamında destek vereceğine, kazanacağı paralar sayesinde çok hayırlı işler yaparak büyük hayır duaları alacağına işaret eder. Rüyada ölmüş babadan mektup gelmesi iş hayatında yaşanan kötü olaylar yüzünden uğranılan zararın telafi edileceğine, eline geçen bütün fırsatların büyük bir kazanç sağlayacağına, bazı kişilerin oyunlarına gelmeyerek onlara çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatacağına, şansının geri döneceğine, alacağı bazı iş tekliflerini değerlendirmek için kısa süreli olarak bir tatile çıkacağına, yönetici vasıflı bazı kişilerin dikkatini çekeceğine alamet ettiğine inanılır. Rüya alimlerinin tabirlerine göre, kendini çok daha iyi hissedeceğine, büyük başarı kazanacağına inandığı işlerle ilgileneceğine, kısa vadede olmasa bile uzun vadede büyük maddi kazanç sağlayacağına, hayatının kalan kısmında işinin ehli bir kimseyle birlikte işler yapacağına, yaptığı işlerde çok büyük kazanca sahip olacağına, ağız tadı içinde bir yaşama kavuşacağına işaret ettiğine inanılır.